Dört kardeş üniversite için evden ayrılmış. Başarılı doktorlar ve avukatlar olmuşlar. Kendi ailelerini kurmuşlar. Bir akşam birlikte yemek yedikten sonra sohbet ederken İstanbul'a taşınan yaşlı annelerine gönderdikleri doksan beşinci doğum günü hediyelerini konuşmaya başlamışlar. İlki demiş ki, annemiz için boğaz manzaralı büyük bir ev yaptırdım. İkincisi eklemiş, ona Mercedes bayisinden sıfır bir S L altı yüz teslim aldım. Üçüncüsü söylemiş, eve dev bir sinema salonu eklettim. Dördüncüsü ise şöyle demiş, annemi bilirsiniz, Kur'an okumayı ne kadar sever ama gözleri artık çok zayıfladı. Okuyamıyor. Bir hocadan bahsettiler bana. Kur'an'ın tamamını ezberleyip okuyabilen özel eğitimli bir papağan yetiştirmişler. On hoca, neredeyse sekiz yıl uğraşmış. Hocaya beş yıl boyunca her yıl elli bin lira bağış yapma sözü verdim. Ama değdi. Annem sadece sureyi ve ayeti söyleyecek, papağan ona okuyacak. Bir süre sonra annelerinden bir teşekkür mektubu almışlar. Mektupta şunlar yazıyormuş. Ahmet, yaptırdığın ev gerçekten çok büyük ama ben tek bir odada yaşıyorum. Tüm evi temizlemek zorunda kalıyorum. Yine de teşekkür ederim. Mehmet, yaşlandım. Artık seyahat edemiyorum. Alışverişimi eve getiriyorlar. Mercedes'i hiç kullanmıyorum. Ama düşüncen güzeldi. Sağ ol. Kerem, Dolby ses sistemine sahip dev bir sinema salonu yaptırdım. elli kişiyi alacak kadar büyük ama tüm arkadaşlarım öldü. Duyma yetimi kaybettim. Neredeyse kör oldum. Onu hiç kullanamayacağım. Yine de jestin için teşekkür ederim. Sevgili Emre, hediyeni gerçekten düşünmüşsün. Sağduyu gösteren tek evlat sensin. Tavuk gerçekten çok lezzetliydi. Çok teşekkür ederim. Sevgilerimle anne.